Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Obby Creator diye bir oyun oynayacağız. Kendi obby'mi bitirmeye çalışacağım. Çok kolay. Bence siz de oynayabilirsiniz. İnsanların parkurlarını da yapabiliyoruz. Sizin parkurunuza gelirim belki. Sadece adınızı yazmanız yeter yorumlara. Aha, geldik. Buradan tırmanıyor. Hayır ya, yanlış yaptım. Önce şuraya, sonra buraya, önce şuraya, sonra buraya. Of, düştüm ya. Ya çok zor. Kendi yaptığım parkuru daha geçemiyorum. Ya. Burada geliyoruz, buraya atlıyoruz, hop. Buradan çubukları yapıyoruz. Çok zor. Kendi yaptığım parkuru daha yapamıyorum ya. Allah'ım ya, çok zor parkur. Nasıl? Çok zor. Buradan kaybolan yoldan gidiyoruz. Allah'ım ya. Yukarıda sayılar çıkıyor öylesine. Yaptım. Bekliyoruz.
Ya of, dur arkadaşlar bir saniye. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Nerede kalmıştık? Şuradaydık. Tamam, çıkalım şimdi. Yine düştük ya. Buradan ışınlanıyoruz buraya. Sonra burada yapıyoruz. Sonra bunu yapıyoruz. Düştük. Hop hop. Kutulara geldik. Kutunun içinde belki 50 bin lira vardır. Açsam mı acaba ama açılmıyor. Kilitlemiş birisi. İçinde 10 bin lira olabilir. Ama kilitlemeseydi zengin olurduk. Burası biraz zor. Çimenlere geldik. Çimen. Çalı yani. Uf, yine düştük. Kendi parkurumda ölüyorum. O kadar zor bir parkur yapmışım ki. Kendi parkurumda ölüyorum. Buraya geldik. Oyunun sonu işte burada böyle eğlenmek için böyle yaptım. Burada böyle eğleniyoruz. Geliyor. Gidiyor. Çok eğlenceli değil mi? Öyle bir şey demiyorduk. O ortadaki iki topu, birisi bir topa birisi öbür topa çıkıyordu. Foto çekemiyorduk. İki kişilik bir parkur yani. Bay bay arkadaşlar. Video bu kadar da.